Merhaba arkadaşlar. Muzaffer az önce size ilk 3 koalisyondan bahsetti. Ben de size 4. 5. ve 6. koalisyondan bahsedeceğim. 4. Koalisyon savaşları genelde Prusya'nın yüzünden çıkmış olan savaşlardır. Fransa 1805 yılında Prusya'yı kendi ittifakına aldı. Buna karşılık da İngiltere ve Rusya ise Fransa ile barış görüşmeleri yaptılar. Yapılan bu barış görüşmelerinden olumlu sonuç alamayınca Prusya'yı da ittifaktan çıkarmak istediler. Prusya'yı ittifaktan çıkarmak çok zor olmadı. Çünkü zaten gönüllü bir şekilde Fransa ile ittifak yapmamıştı. Fransa'nın korkusu yüzünden bu ittifaka katılan Prusya ittifaktan kolayca bir şekilde çıktı. Prusya ittifaka çıktıktan sonra Fransa'nın buna tepkisi sert oldu. 8 Ekim 1806'da Prusya'ya karşı harekete geçti Fransa ve Prusya da buna karşılık fazla tutunamadı. 14 Ekim 1806'da Prusya ağır bir yenilgiye uğratıldı ve Napolyon Berlin'e girdi. Bütün Prusya Napolyon'un elinde esir oldu. Rusya'yla da savaş yapıldı ve bu savaşlar sonucunda Rusya yenilgiye uğratıldı. 25 Haziran 1807 yılında Tilsit'te toplantı yapıldı. Tilsit'te toplantıya Rus Çarı Alexander, Napolyon ve Prusya imparatorları katıldı. Napolyon ve Alexander arasında sıkı bir dostluk kurulmasına rağmen Fransa Prusya'ya karşı çok sert bir tavır takındı. Tilsit'te 7 Temmuz 1807'de Rusya ve Fransa arasında, 9 Temmuz 1807'de ise Fransa ve Prusya arasında anlaşma imzalandı. Tilsit'te yapılan bu anlaşmanın maddelerine gelecek olursak, Elbe ve Ren nehirleri arasında Westfalya Krallığı kurulacak. Rusya'dan Polonya toprakları geri alınacaktı. Ayrıca Blocus Continental adı verilen kıta blokuna da Rusya da katılacaktı. Yani Tilsit Anlaşması'nda Fransa ve Rusya ittifakı çıkmıştır. Tilsit Anlaşmaları Napolyon'un Avrupa'da tek hakim olduğunu göstermektedir. Ne var ki Napolyon'un yıldızının parladığı bir dönemdir bu dönem. Ancak bu Tilsit Anlaşmalarından sonra parlayan bu yıldız yavaş yavaş sönme noktasına gelecektir. 4. Koalisyon da burada noktalandı. 5. Koalisyona geçmeden önce size Blocus Continental'den bahsetmek istiyorum. Çünkü 5. Koalisyona giden yolda bu Blocus Continental'in büyük bir önemi var. Şimdi öncelikle Blocus Continental dediğimiz şey Avrupa devletlerinin İngiltere ile ticaret yapmalarının Fransa tarafından yasaklanmasıdır. Bütün bu Avrupa devletleri buna uymasına rağmen Portekiz bu kurala uymadı. Çünkü bunun nedeni olarak da Portekiz İngiltere ile ticaret yapıyordu ve bu da Portekiz'in tek geçim kaynağıydı. Bunun üzerine Napolyon Portekiz'e karşı bir sefer düzenlemek istedi ve İspanya ile ittifak yaptı. Ancak İspanya'ya da güvenmediğinden İspanya Kralı 4. Charles'ı tahttan indirdi.
Bunun üzerine İspanya'da halk ayaklandı. İspanya'da milli bir ayaklanma ve direniş başladı. Bu ayaklanma ve direniş bütün Avrupa'ya yayıldı. Prusya'da da milli duygular iyice yükseldi. Çünkü 4. Koalisyon sırasındaki Tilsit görüşmelerinde Prusya çok zor durumda bırakılmıştı ve Fransa neredeyse Prusya ile kukla gibi oynamıştı. Fakat bütün bu başkaldırmaların başlangıcı olarak İspanya'yı görmekteyiz. Çünkü onun içindir ki bir Fransız tarihçi İspanya Napolyon'un tarih gemisinin ilk çarptığı kaya olmuştur şeklinde bir sözü vardır. Napolyon için artık kader değişmiştir. Campo Formio ile başlayan görkemli dönem 10 yıl sonra artık sona gelmenin işaretlerini vermektedir. Ve şimdi de 5. Koalisyona başlayacağız. 5. Koalisyon İspanya, Almanya ve Prusya'da uyanan milli duygular Avusturya'yı da etkiledi. Napolyon İspanya'da ve kendisine karşı çıkan ayaklanmalar nedeniyle Madrid'e girdi. 150 bin kişilik bir orduyla. İspanyollar gerilla taktiği uyguladılar. Avusturya ise bu durumdan faydalanarak Bavyera'ya asker çıkardılar. Wagram Muharebesi'nde Avusturya yenildi. Ancak Fransa'da zararlı bir şekilde çıktı bu muharebeden. Fransa ve Avusturya arasında 14 Ekim 1849'da bir anlaşma imzalandı ve bu anlaşmayla da 5. Koalisyon son buldu. Bu anlaşmayla Fransa yeni topraklar kazandı. Görüldüğü üzere Fransa Avrupa'nın hala tek hakimi konumunda. Ancak durum sanıldığı gibi değil. Genel bir karşı duruş var Fransa'ya karşı Avrupa'da. Kardeşi Hollanda Kralı bile Fransa'ya karşı cephe aldı ve Blocus Continental'e katılmadı. Fransız halkı da hoşnutsuz bu durumlardan. Çünkü Fransız halkı sürekli savaş görüyor ve bu durum hiç de hoşlarına gitmiyor. Yavaş yavaş ortaya çıkan romantizm akımı da milli kültür ve milli tarih anlayışını doğuruyor ve Avusturya, Almanya ve İtalya milli birlik bilinci oluşuyor. Ve 5. Koalisyonda burada noktalıyoruz. 6. Koalisyon ve Moskova seferine gelecek olursak da 6. Koalisyon genel olarak Fransa ve Rusya'nın arasının bozulması üzerine çıkmaktadır. Nedenlerine bakacak olursak birçok nedeni var. Kısaca bahsedelim. Birinci olarak Çar Alexander'da Napolyon gibi muhteris birisi. Yani hırslı bir yapısı var. O da Napolyon gibi Avrupa'nın tek hakimi olmak istiyor ve Rusya'nın Avrupa'nın tek gücü olmasını istiyor. İkinci olarak İsveç Kralı Napolyon Mareşal'ini kendi veliaht ilan ediyor. Rusya için bu durum kötü bir durum. Çünkü yanı başındaki İsveç'in Fransa'nın itaati altında olması Rusya'nın işine gelmez. Üçüncü durum olarak ise bağımsız bir Polonya'nın kurulması da Rusya'nın işine gelmez. Kıta ablukasında Rusya'nın zarar görmesi ve İngiltere'yle tekrar ticaret yapması da savaşın nedenleri arasındadır. Napolyon büyük bir ordu kurup Rusya'ya yürüdü. Rus kuvvetleri ilk başta savaşa yanaşmadılar ve bunun üzerine Napolyon 18 gün boyunca Vilna'da kaldı. Rusya'nın savaş yapma ümidiyle burada bekledi. Ancak Rus orduları yine Napolyon'un yanına yaklaşmadılar ve Napolyon Moskova'ya yürüdü.
Borodino Muharebesi'ni kazandı ve 35 gün Moskova'da kaldı. Artık burada beklemenin bir anlamı olmadığını anlayınca geri çekilmeyi düşündü. Yolda geri çekilirken de Rus orduları sürekli yıpratma savaşları başlattılar ve kısa süreli seferlerle Fransız ordularını yıprattılar. Ve böylece Fransız ordusunu neredeyse yok etme seviyesine getirdiler. Ve her gün Fransız ordusu büyük kayıplar verdi. Moskova yenilgisi Napolyon'un sonunu getirmiştir böylece. Napolyon'un düşmesi konusuna gelecek olursak da müttefikler Napolyon'un 1795 sınırına çekilmesi sonucunda onunla anlaşma yapacaklarını söylediler. Ancak Napolyon buna uymadı. Rusya, Avusturya, İngiltere ve Prusya Fransa'ya girdiler. 31 Mart 1814'te Paris'i ele geçirdiler. Napolyon'la görüşmeler başladı. 11 Nisan 1814'te Fontainebleau Antlaşması ile Napolyon oğlu ile beraber imparatorluktan feragat etti. Çeşitli anlaşmalarla Fransa 1792 sınırlarına çekildi. Napolyon'un alt üst ettiği Avrupa haritasının yeniden düzenlenmesi için Viyana'da bir kongre düzenlendi. Ve böylece Avrupa'daki koalisyonlar son buldu ve Viyana Kongresi'ne giden yol bu şekilde devam etti.